Herkese yepyeni bir Shiba Coin videosundan merhaba dostlar, videomuza hoş geldiniz, şeref getirdiniz. Öncelikle lütfen arkadaşlar like ve yorum atıp abone olmayı unutmayın. Shiba Coin gerçekten inanılmaz ilerlemeye devam ediyor ve bu videomuzun konusu Shiba Coin yeni A T yapabilir mi? Ee, bu konu hakkında konuşacağız ve çok güzel bilgiler vereceğim. Lütfen ama lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Bu güzel günümüzde bana destek olarak e, yardımcı olmuş olursunuz. Çok teşekkürler. Şimdi arkadaşlar dört saatlikte bakmak istiyorum Shiba Coin'e. dört saatlikte baktığımda burada yirmi dörtlerde yine almadığımıza pişman oldum. Ekleme yapılabilirdi. Burada arkadaşlar artık otuz yirmi dokuz buçuk gibi bir direnç noktamız var. yirmi dokuz buçuk altına atmadığı sürece ben bir sıkıntı görmüyorum ve hacim de gerçekten tamam, önceki günlerde çok daha fazla giriş vardı fakat yine bir virgül seksen milyarda ciddi bir rakam diye söyleyebilirim sizlere. yirmi dört saatlik hacim ortalamasına baktığımda Shiba Coin ilk üçte arkadaşlar. Tabii ki de Bitcoin şu an e, süper ilerliyor fakat Bitcoin'de elli yedi bin doların altında kapatma yaparsa bizim için kötü olacak. Yani bir short e, işlemleri açılabilir. Yoğun bir short açılabilir. Sonrasında kırabilir. Fakat altmış bin onayını aldı. Dün arkadaşlar elli yedi bin atmıştı biliyorsunuz. elli yedi binden tekrar düşmüştü. Fakat şurada dört saatlikte ben göstermek istiyorum yakalayabilirsem. Şurada. Şurada arkadaşlar şuralarda elli yedi binlere e, şu an gösteremedim de dün elli yedi binden e, onayı almıştı arkadaşlar. altmış bin onayını almıştı. Yani buradan altmış bine varacağını çok kısa e, vaat edebiliyorum. Ve arkadaşlar sizlere önerebileceğim e, coin olarak Sol'ü önerebilirim arkadaşlar. Sol e, tabii ki de yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Ben dün yüz kırk yediden ekleme yaptım. Şu an benim de maliyetimin aşağısında. Sonrasında arkadaşlar sizlere bir önceki söylediğim coin'i biliyorsunuz. J O S. J O S'ta da güzel bir hacim girişi var ve yirmi beşleri gördü arkadaşlar. yirmi beş seksen beşleri kadar gördü. Ben sizlere yirmi ikideyken söyledim. yirmi ikideyken aldığımı söyledim ve maliyetiniz o zaman alsaydınız on sekiz on dokuz olacaktı. Bu da güzel bir para bırakıyor. Bugünün parlayan yıldızı Arpa. Arpa'yı da ben dün şans eseri elimden çıkarmıştım. Sol'e ekleme yapmıştım. Yani şans oldu biraz, yüzde elli falan kazanabilirdik. Ee, güzel de bir miktar vardı elimizde. Olmadı, kısmet değilmiş. Şimdi Shiba Coin'e baktığımızda Shiba Coin'de ben artık yeni bir A T Y'ye kıracağını düşünüyorum. Şöyle bir günlük bazda baktığımızda arkadaşlar şöyle, e, beş bini yani çık Binance'e gelip beş bin lira vurup tekrar düşmüştü. beş bin lira çok rahat ben yakın zamanda geçeceğini düşünüyorum. Bunun şerefine lütfen like, yorum atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Tabii ki de bizim söylediklerimiz yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere dostlar. Bay bay.